Esma-ül Hüsna'yı tek başına ya da koro halinde sesli bir şekilde okumak sesli zikre girer mi? Bu şekilde okumak caiz mi? Yani kişi tek başına okuyabilir ama toplu bir şekilde hani böyle bir ezgi mantığıyla, mesela ezgiler, ilahiler toplu bir şekilde okunuyor. Ama kimse ezgiyi, ilahiyi kutsallaştırmıyor. Ezgi başka, mesela Kur'an başka. Mesela Kur'an toplu okunmuyor. Ezgi okunuyor. Ezgi gibi mi göreceğiz Esma-ül Hüsna'yı? Eğer içinde başka şeyler varsa ezgi olur. Mesela başka şeyler var. Arada da mesela Esma-ül Hüsna geçiyor. Bir satır insan sözü mesela, ondan sonra bir isim geçiyor mesela. O zaman ezgiye benzer. Yani ezgi gibi o zaman düşünmek mümkün olur. Ama sadece zikir maksadıyla Ya Rahman, Ya Allah, Ya Hakimu, Ya Allah bu şekilde. Bu zikre benziyor daha çok. O zaman insan bunu ferdi olarak yapmalı, toplu ve sesli yapmamalı. Kendi duyacağı kadar bir sesle. Çünkü bu zikir. Allah'ın isimlerini sayıyorsun, zikretmek maksadıyla yapıyorsun bunu. Zikir de sessiz olur. Kur'an-ı Kerim Araf suresinin sonunda buyuruyor ki, Allah'ı sessizce zikrediniz. Dunel cehre minel kavl. Açık olmayan bir sesle. Allah'ı açık olmayan bir sesle zikrediniz. Dolayısıyla Esma-ül Hüsna'yı sayan kişi Allah'ı zikretmiş oluyor. Ve bunu toplu ve sesli, gürültülü yapmamalı, haya içerisinde olmalı. Allah'ı zikrediyorsun, haya lazım. Allah'ı zikrediyorsun, edep lazım. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Melik, Ya Melik, Ya Semi, Ya Basir, Ya Habir. Nedir yani? Zikir. Allah'ı anıyorsun.
Dolayısıyla zikir nafile ibadetler sınıfındandır ve nafile ibadetler münferiden yapılırlar, toplu yapılmazlar. Nafile ibadetler sesli yapılmazlar. Bakın mesela sünnet namazları tek başımıza kılıyoruz, farzı cemaatle kılıyoruz. Sünnetler böyledir. Münferittir. O halde Esma-ül Hüsna'yı eğer zikir maksadıyla yapıyorsa birisi, sessizce kendi duyacağı kadar bir sesle ve tek başına yapmalı. Ama ezgi niyetiyle, ezginin içerisine serpiştirerek okuyorsa o zaman yerine göre koro halinde olabilir. Çünkü o zikir kapsamında değerlendirilmeyebilir.